Dünyada en bahtiyar, en mesut, en saadetli insan kimdir? İşte onun cevabını veriyor. Bakın misafirhane demiyor. Zaten dünya misafirhane. Gelen ne yapıyor? Gidiyor. Misafirhane askeri, askeri misafirhane. Niye asker sıfatını burada ekledi? Askerin görevi nedir? İki şeydir. Talim ve cihat. Biz de talim ve cihat için yaratılmışız. Dünya Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin mektebidir. Her esmadaki payımızı büyütmek bizim en ciddi görev ve sorumluluğumuzdur. Cenab-ı Hak Rahman mıdır, Rahim midir? Rahman ve Rahim isminin sendeki tecellisine şefkat. Bu şefkat annelerde var mı? Ama nerede kullanılıyor? Yanlış. Anneye diyorsun ki evladını namaza kaldır. Bu körpe çocuk gecenin bu köründe niye namaza kalksın? Kaldırma da cehenneme gitsin. Ahiret namına şefkat. Raufun Rahim ismine mazhariyet. Bu esmadan ne kadar pay aldın? Bakın gençliğe, başı aşağıda, ayağı yukarıda, gülerek, eğlenerek cehenneme gidiyor, haberi yok. Kim bunlara sahip çıkacak? Kim bunların elinden tutacak? Kim bunlara imanı, dini, mukaddesatı, Kur'an'ı öğretecek? Bakın, semadan melekler inmeyecek, yerden başka mahlukat da çıkmayacak. Bu görev bizim omuzumuza ne diyor? İhsan-ı ilahi tarafından konulmuş.